Arkadaşlar, Çilek Zeka Oyunları'ndan herkese merhaba. Benim adım Fatma Vildan.
Benim adım Alperen.
Her hafta size bir zeka oyunu tanıtacağız.
Bu haftaki oyunumuzun adı Hedef beş.
Bu oyun bize neler kazandırır, dikkatimizi arttırır.
Analitik düşünme becerimizi geliştirir.
Artık oyunumuza geçebiliriz. Oyun iki kişiyle oynanır.
Oyunumuzun birinci kuralı aynı renkten sıralı olarak beş taşı yatay, dikey veya çapraz olarak sıralamaktır.
Tabi bunları yaparken rakibimizi de engellememiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beşinci taşı atıp kazanıyorum.
Tebrik ederim, güzel oynadın.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, daha küçük daha küçük çocuklar için Hedef dört oyunu da bulunmaktadır.
Detaylı bilgi için Instagram sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.